Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Evime, kanalıma nasılsınız? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Açalım falımızı. Bayağı bir karışmış. Hadi bakalım. Hemen şöyle. Evet. Hemen bir uzun yol. Bak şimdiki zaman gördün mü? Hemen bir uzun yola gidilecek. Bu gidilecek yolun sonunda bekleyen birileri var. Bak bu uzun yol da hep çıkıyor be. Bekleyen birileri var. Bu bekleyen kişilerle birlikte ondan sonra bak hep o bekliyorlar ya size. Hep beraber başka bir yere gidilecek. Ama bak o gittiğiniz yerin içinde biraz sıkıntılı durumlar var gibi görünüyor. Ama şuradan temiz bir aydınlanmam var. Hemen böyle hanenin içine düşecek bir telefon. Yalnız bu telefon seni birazcık üzebilir. Birkaç gün içinde gelecek bir telefonun var. Bu telefon seni biraz üzebilir. İşte bu telefondan sonra bir kalabalığa gidecek olabilirsin. O gideceğin kalabalıkta da zaten böyle bir hastane gibi bir yer çıkmış. Zaten hastanede olan biriyle ilgili bir ufak sıkıntılı durum olabilir. Bunun için gideceksin galiba. Böyle bir şey çıkmış. Birkaç damla gözyaşım var. Şurada bir aydınlık kapı açılıyor önünde senin. Bak. Şurada gördün mü? Birileri birilerinin ellerini öpüyor. Bak şurada bir yerde uğraşan birileri var bak. Böyle eğilmişler. Burada çukur gibi bir yer var. Eğilmişler. Oraya bakıyorlar. Burada böyle bir hararetli konuşmalar, bir böyle kalabalıklar, böyle bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Bak şurada eğilmiş bakıyor. Burada bir parça bir şey çıkmış. Bir parça toprak gibi sanki. Bir ev var. Bir böyle üç katlı bir ev. Bu üç katlı evin içinde gizli gizli konuşan iki kişi var. Bak böyle arkandan bir işler çevriliyor olabilir. Sen bunları duyacaksın. Böyle gizli düşmanlıklara dikkat et. Birileri sana içten içe böyle kinlenmiş, içten içe düşmanlıklar besliyor olabilirler. Bunlar senin akrabaların bile olabilirler. Bir yerde bir şey söylemişsindir. Kötü niyetli bile söylememiş olsan o kendi kendine öyle anlamıştır. Kendi kendine baksana akrep gibi olmuş. Bunlarla böyle hiç polemiğe girme. Hiç bunlarla böyle iletişimde bulunma. Çünkü böyle akrep gibi olmuş ya, mutlak bir yerde sokacak yani. O yüzden iletişime geçmesen daha faydalı senin için. Burada bir anahtar çıkmış ve burada bir ev çatısı. Şurada ufak bir kalabalık var. Şimdi bir ev almak ya da ev taşımak gibi bazı durumlar olabilir. Bak bugünlerde bu konularla ilgili bayağı koşturmacalarım var.
Yani böyle kendini birkaç parçaya bölünmüş gibi hissedebilirsin. Bu ev konularıyla ilgili çok uğraşacaksın bu aralar. İşte taşınmaydı, ev bulma, tadilat, tamirat, böyle durumlar. Şurada bir yol var bak, iki kişi şuradaki kimse bunun yanına gideceksiniz. İki tane aydınlık kapılar açılıyor. Burada bir yola giriyorsun ama biraz meşakkatli bir yol. Bak seni biraz uğraştıracak. Burada bir bayrak sallanıyor, gördün mü? Bu çok yüksek bir bina. Bu yüksek binada bak gördün mü? Bak şurası da alt katı. Burada bayraklı bir bina, yani devlet kapısı, resmi bir iş. Şimdi bu yüksek binadan sana böyle bir müjde var. Devlet kapısından beklediğin güzel bir haberin varsa tayin olur, atama olur, ne bileyim bir yerden beklediğin bir tazminat vardır, bir şey vardır. Onunla ilgili çok güzel gelişmeler var. Burada bak nazar, gördün mü? Bayağı bir nazar enerjisi var üzerinde. Dikkatli ol, kendine oku. Burada sen varsın, kucağında keçi var, bakar mısın? Bak, bak boynuzları, yüzü bak. Ya inatçı birisini böyle sürekli kucağında pışpışlayıp duruyorsun. Sürekli kucağında. Onu taşıyıp duruyorsun. Bu senin kardeşin olabilir, bu senin evladın olabilir ya da belki eşin bile olabilir. Sanki böyle eşin değil de sen onun ebeveyni gibi sürekli onu böyle pışpışlıyorsun, sürekli onu taşıyorsun. Yani artık bunu taşımaktan, bunun böyle kaprisinden, bunun işte böyle tavırlarından, hareketlerinden gerçekten sıkılmışsın. Yani bunu artık taşımak istemiyorsun. Bak böyle ellerinin ucuna kadar getirmişsin, şöyle aşağı doğru fırlatacaksın yani. <clears throat> Bak bunu böyle taşıyorsun, taşıyorsun ya. Aman bunun ayağı bir yere değdiği zaman senden kötüsü olmuyor. Yani böyle sırtımızda taşıdığımız insanlara da aslında bizim de dikkat etmemiz lazım, değil mi? Yani kimler için neler yapıyoruz? Kimler için kimleri belki de geçmişte bırakıyoruz? Biraz da bizde de var yani. Hemen burada bir gördün mü? Burada bahçeli bir ev çıkmış bak. Tek katlı bir. Ay çok güzel. Bak burada bir ağaç var. Çam ağacı gibi. Güzel bir evle ilgili çok güzel haberler inşallah geliyor. Biraz sağlık problemlerim var galiba. Yani böyle bahardan beridir bir sağlık problemleriyle uğraşıyorsun. Böyle belinde, böbreklerinde falan böyle bir ağrılarım mağrılarım var. Bunlar giderek yoğunlaşıyor sanki, böyle yürümekte bile zorluk çekiyorsun. Ama artık şifalanmaya başlıyorsun. Bak tesadüfen gideceğin bir yerde gerçekten kendinin şifasını bulacaksın.
Ondan sonra bak burada bir gramofon çıkmış böyle, değil mi? Hoş müzik yani ne? Böyle gramofondan güzel müzik sesleri gelir değil mi? Huzur. Ve sen bu sağlık sorunlarından kurtulduktan sonra gerçekten huzurlu olacaksın. Çünkü biraz acın var, ağrın var. Bak burada bir bayan var. Onun kucağında kocaman bir hediye paketi var. Sürpriz bir hediye. Sürpriz bir güzellik sana. Bak kocaman bir balık burada, kocaman bir balık burada. Maddi açılardan çok rahatlayacağın bir döneme giriyorsun. Bak aydınlık aydınlık kapılar önünde açılıyor. Arkandan bir sürü konuşanlar, bir sürü dedikodular, bir sürü ıvır zıvır insanların yaptığı şeyler var. Ama artık hani bunları zaten susturamıyoruz. Artık en iyisi mi önemsemeyelim. Yolların var. Çok yollara gideceksin. Burada var ya bak yüzükler falan birleşmiş. Böyle düğün, nişan gibi böyle şeylere çok katılabilirsin bu aralar. Böyle bir yoğunluk çıkmış. Hadi bir de tabağımızı dökelim. Fark ettiniz mi? YouTube'da bir tane fallarımdan bir tanesi keşfete düşüyor. <laughs> Bir tanesi düşmüyor. Bir tanesini sadece gerçekten böyle şey hani o ayarlar düğmesinden açanlar var ya, demek ki benim gerçekten beni takip eden 300 300-350 kişi falan, diğerleri öyle tesadüfen görüp izleyenler. Şimdi bildirim gidenler açıp izliyor ama gitmeyenler tabii ki de haliyle göremiyorlar. O yüzden bir tanesi bayağı izleniyor ama bir tanesi hiç izlenmiyor. Niye böyle oluyorsa ben anlamadım. Herhalde herkese oluyor. Hemen burada bir atnalı çıkmış ve burada bir aydınlık. Sıkıntılarından yakında sıyrılıyorsun. Buradaki tavşanı gördün mü? Kocaman ve senin böyle sıkıntılı bir sıkıntı topu var onun kafasında. Ve bu sıkıntıyı atnalı falan da çıkmış ya. Güzel, şanslı bir döneme giriyorsun ve bu sıkıntılarının hepsini atacaksın. Bak tavşanın tam böyle kuyruğuyla ayağının arasında kocaman da bir fare var. Şişmanca bir fare var. Ve bu şişman fareyi sen besliyorsun. Bu şişman fareyi sürekli böyle telefonlarınla ya da böyle yüz yüze gelerek onu besliyorsun. Birileriyle ilgili ona sürekli bir şeyler anlatıyorsun. Bence anlatmamalısın. Çünkü o bir zaman sonra o laflar dönecek, dolanacak, evrilecek, çevrilecek ve her şey senin üzerine atılacak. Bunu bir kere bir bil. Burada birisi var, gördün mü? Şişmanca birisi sanki böyle karnını tutuyor gibi bak. Karın bölgesinde galiba ağrısı var bunun. Böyle bir hastane ziyareti gibi bir şey yapabilirsiniz. Bu bir bayan. Hani böyle karın bölgesinde bir ağrısı var da bu kişi kimse bunun ufak bir operasyon geçirebilir. Siz de böyle bir hastane ziyareti yapabilirsiniz bu kişiye.
Evet, şurada 1, 2, 3 kişi var. 3 kişi, bak bir tanesinin ayakları ördek gibi. Hayallerini gerçekleştirebilecek demek ki yakın zamanda. Böyle gözlere bak. Şöyle gözler. Bir ikilemde kalmışsın. Şimdi böyle hayatına bir yön vermek istiyorsun. Hayatında sana sıkıntı veren insanlar var. Bir de sana huzur ve mutluluk veren insanlar var. Şimdi böyle sıkıntı veren insanları hayatından atmak, mutluluk veren insanlarla birlikte yürümek istiyorsun aslında hayatına ama şimdi böyle aslında sana mutluluk verdiğini düşündüğün insanlar da zannettiğin gibi değiller. Şimdi sen iyiysen, sende bir şeyler varsa o zaman onlar da senin yanında. Ama bak bazı insanların böyle aslında hiç de göründükleri gibi olmadığını ve bazı insanların gerçekten ihanetleriyle falan yüzleşebilirsin. Dikkatli ol. Sen iyiysen herkes iyi. Sen böyle verdin, verdin, verdin. Onlar için iyilik yaptın. Onlar için belki hayatından vazgeçtin. Sonra bir dönem döndün baktın ki aa bunlar başkaları. Hemen bunlar birazcık böyle bitleri kanlanınca böyle birden senin karşına geçtiler ve bugüne kadar sen bakıyordun. Ama bugün birazcık böyle ayakları üstünde durdular. Hemen senin karşına geçip sana laf söylemeye başladılar. Böyle şeylerle yüzleşebilirsin bu aralar. Ve diyeceksin ki yazıklar olsun, ben kimler için uğraşmışım. Şurada bir balık kuyruğu galiba hanene doğru kısmetler geliyor. Ama bak sen gerçekten iyi bir insansın. Boş ver, herkes nasıl bir hayat yaşamak istiyorsa bırak yaşasın. Nasıl rezil olmak istiyorsa bırak olsun. Sen şimdi böyle kayırarak bir şey elde edemezsin ki. Herkes ya ne bileyim kaderinde ne yazılmış varsa onu, ne yazılmışsa onu yaşayacak. Yani böyle iyi niyetinle herkese kol kanat germeye çalışıyorsun ama bir yerden sonra da belki de demek ki böyle geri tepiyor. O yüzden boş vereceksin. Kendinle, kendi hayatınla, kendinle ilgilen. En güzeli bu. Başkalarını boş ver. Vaktini kendine, ailene, evlatlarına harca. Çünkü İnsanoğlu gerçekten çok nankör. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.